Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem kendinizi iyi hissetmeniz için enerji anlamında yapılacak olan bir işlemdir. Bu adadığımız kağıdın ekran görüntüsünü alalım ve daha sonra bilgisayar çıktısı olarak alalım, çantamızdan ayırmayalım. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte her şeyin olumlu gideceğini görürsünüz. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz ya da WhatsApp'tan bana ulaşmak isterseniz istediğiniz zaman yazabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem kısmet açma işlemidir. Bu işlem sevgililer arasındaki kısmeti, nasibi, bereketi açmak için yapılan bir işlemdir. Boşluk bıraktığım yerlere isim, doğum tarihi ve anne ismini yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı herhangi bir yerde yakıp küllerini lavabodan suyla gönderiyorsunuz.